Hikaye diyarına hoş geldiniz. Yüzlerce insanı intiharın köşesinden döndüren Avusturyalı Don Ritchie. Hayatını insanların yaşamlarını kurtarmaya adamış Don Ritchie, bin dokuz yüz yirmi beş yılında Avustralya'da dünyaya geliyor. İkinci Dünya Savaşı'nın bitimine kadar Kraliyet Donanması'nda askerlik görevini sürdürüyor ve hayatın zorlu mücadelelerle dolu olduğunu anlamaya başlıyor. Donanmadan ayrıldıktan sonra Sydney'in The Gap bölgesinde yaşamaya başlıyor. Ritchie'nin lakabı da yaşadığı yerden geliyor. Angel of the Gap, yani Gap'ın meleği. The Gap'ın lakaptan öte derin bir tarihi var aslında. Gap bölgesi deniz seviyesinin üstünde, üç tarafı denizlerle çevrili, doğal güzellikleriyle ve aynı zamanda yüksek intihar oranlarıyla meşhur bir yer. Kıyılar denize dik olduğu için etrafta çokça falez görebilmek mümkün. Falezlerin kullanım amacının dışına çıkmasından dolayı da kötü bir üne sahip olmuş bu bölge. Don Ritchie ise falezlerin oldukça yakınında oturuyor ve kendini okyanus sularına bırakıp intihar etmek isteyenleri oldukça yakından gözlemleyebiliyor. elli yılı aşkın süredir izledikleri olayların kötü sonla bitmemesi için mücadele etmiş, yakınları bir şekilde kurtardığı kişi sayısının yaklaşık dört yüz olduğunu söylüyor. Ritchie falezin başında bir kişiye yaklaşıp size yardımcı olabilmemin bir yolu var mı diye soruyor ve onları kibarca çay ve kahve içmeye davet ediyor. Tam bu şekilde yüz altmış kişiyi intiharın köşesinden döndürmüş. Orada öylece oturup onları izleyemezdim. Don Ritchie. Ritchie'nin hayatını kurtardığı insanlar daha sonrasında teşekkür etmek için Ritchie'nin yanına uğramış. Bazılarının yeni bir hayata başladığını, iş sahibi olduklarını da okuduklarını öğrenmek için Ritchie için kelimeleri anlatılmaz bir mutlulukmuş. Kurtarılan hayatların ardından Ritchie birçok ödüle layık görülmüş. iki bin altı yılında şeref madalyası almış. iki bin on yılında ise karısı Moya ile birlikte yılın vatandaşı seçilmişler. iki bin on bir yılında ise yerel kahraman ödülüne layık görülmüş. Bir hayatı kurtarmanın basit ve çok içten bir çözümü olduğunu bizlere gösteren Don Ritchie, iki bin on iki yılında seksen altı yaşındayken hayata gözlerini yumuyor. Arkasında yüzlerce yaşam bırakarak. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.